Biz Düzce olarak, Düzce Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak okçuluğun üssü olmak istiyoruz. Geçen yıl da bunu yaptık. Güzel oldu. Bu yıl Okçuluk Federasyonumuzun e, Türkiye'de yaptığı şampiyonaların rekor katılımını şahit olduk. E, organizasyonumuz güzel gidiyor. Ok atış alanının dışında bir etkinlik çadırı kurduk. E, burada kurumlarımız, Düzce Valiliğimizin himayelerinde Düzce Belediye'mizin, Ticaret ve Sanayi Odamızın, sivil toplum kuruluşlarının ciddi desteğini aldık. bin dört yüz sayısı sporcularımız şu anda bin dört yüz sporcumuz burada. Artı işte teknik heyet, ailelerle birlikte üç binin üzerinde bir katılımcı var. Ee, tabii biz spor şehri Düzce için çalışıyoruz. Düzce Belediye'mizle spor şehri Düzce için ciddi gayretler veriyoruz. Tabii okçulukla ilgili e, bugün evet rekor katılımlar oldu bu turnuvada. Turnuvanın devamında yine Ağustos ayında on iki, dokuz on iki yaş, on üç yaş grubunun Türkiye Şampiyonası da burada olacak. Milli takım seçmeleri burada olacak. Milli takım kampı Düzce'de olacak. Yani Okçuluk Federasyonu ile dört büyük organizasyonumuz var. İnşallah federasyonumuza da görüşüp daha büyük organizasyonlar almak için mücadele edeceğiz. Ee, tabii bu arada da bu faaliyetle birlikte Düzce'mizde iki bin yirmi beş yılında on dokuzuncu ulusal faaliyetimizi yapıyoruz. Ee, yıl sonunda geldiğimizde yirmi dört ulusal faaliyetimiz olacak. on binin üzerinde sporcuyu ve kafileyi Düzce'de ağırlayacağız. Şehrimizin turizmine e, katkı sağlamak, şehrin tanıtımına katkı sağlamak için var gücümüzle kurumların işbirliğiyle çalışıyoruz.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Ülkemizin okçuluk merkezi artık Düzce'de.
İnşallah. Bunun için uğraşıyoruz.
Kız sırf fotoğrafı çekilsin diye erkeğin yerine geçer.
Nur salonu.